Hikmetin Bedene Bürünmüş Hâli. Ebü'd-Derdâ. Medine'de şehrin önemli ticaret erbabı arasında sayılan ve farklı bölgelerden getirdiği güzel kokuları sattığı için civarın en seçkin attarı kabul edilen bir şahıs yaşardı. Gerek şehrin sakinleri gerekse çeşitli vesilelerle Medine'ye gelen misafirler, alışverişte güvenilirliğiyle ve dürüstlüğüyle tanınan bu tüccarı tercih ederlerdi. Medine'nin en işlek dükkanına sahip olan bu şahıs, işine o kadar odaklanmıştı ki, gözünü ticaretten başka hiçbir şeyi görmezdi. Aklı fikri hep ticarette olduğundan, Peygamber Efendimizin Medine'ye hicreti dahi onun gündeminde yer etmemişti. Medine'de maddi durumları yerinde olan müşrikler, kendilerine özel putlar edinir ve bunlara evlerinde özel köşe tahsis ederlerdi. Kazancı hayli iyi olan bu tüccar da şirk içinde bir hayat sürdüğünden özel bir put edinmişti. Evinin en güzel köşesine yerleştirdiği ve üzerini özel bir örtüyle örttüğü bu puta sabahları işe giderken ve akşam döndüğünde tazimde bulunurdu. Şirkinde oldukça büyük direnç gösteren bu tüccarın en yakın dostuysa Müslümanların önde gelen simalarından Abdullah bin Revaha idi. Abdullah bu haline üzüldüğünden sık sık dostunu ziyarete gider, imanla buluşturup içinde bulunduğu şirk bataklığından onu kurtarmak için büyük çaba harcardı. Zaman zaman, taptığın bu putlar var ya, kendilerine gelen zararı dahi engelleyemiyorlar. Nasıl olacak da başkalarına gelecek zararı önleyebilecekler? Bunların kendilerine bir hayrı yok ki başkasına faydası olsun diyerek dostunu ikna etmeye çalışırdı. Ancak inatçı arkadaşı her defasında mevzuyu en iyi bildiği konu olan ticarete getirir, Abdullah'ın hakikatleri anlatmasını sabote ederdi. Bedir Savaşı hazırlıklarının yapıldığı sıralarda gerçekleri anlatma konusunda her fırsatı ganimet bilen Abdullah, yine dostunun yanına gidip bir umutla onu imana davet etti. Ancak bu şahıs her zamanki gibi hakikat çağrısına kulaklarını tıkamakla kalmadı, Abdullah'ı Bedir'e katılmaktan vazgeçirmeye de çalıştı. Can dostu Abdullah, iman etmeye yanaşmayan arkadaşına o kadar öfkelendi ki, tehdit içeren şu sözleri söylemeden edemedi. Bak dostum, ben şimdi gidiyorum ancak savaşta ölmez de sağ kalırsam sana yapacağımı ben biliyorum. Abdullah Bedir öncesinde olduğu gibi savaş sırasında da dostunun imanla şereflenmesi için gözyaşlarıyla dualar etti. Bedir sonrasıydı. Günlerden bir gün Abdullah ziyaret etmek üzere dostunun evine vardı. Evin hanımı eşinin işten henüz dönmediğini ancak gelmek üzere olduğunu söyledi ve misafirini eve davet etti.
Salonda oturup ev sahibinin gelmesini beklerken gözüne özel köşesinde bulunan put takıldı. Aklı başında bildiği dostunun böyle cansız bir ağaç parçasına tapınmasına bir türlü anlam veremiyordu. Kendine hakim olamayıp hiddetle karşısında hareket etmekten dahi aciz olan puta sertçe vurdu. Put gürültüyle yere düşüp parçalandı. Misafir bulunduğu evde daha fazla duramayacaktı. Dostuna mesaj vermek amacıyla da kırdığı putun her bir parçasını evin farklı odalarına koydu ve ev sahibi gelmeden önce habersizce oradan ayrıldı. Bedir Savaşı öncesinde söylediği gibi yapacağını yapmıştı. Çok geçmeden evine dönen ev sahibi, misafirinin salonda olduğunu eşinden öğrendi. Özlediği can dostunu görmek için sabırsızlanıyordu. Bu duyguyla salona girdiğinde gördüğü tablo onu şoke etti. Gözü gibi sakındığı putu parçalanmış durumdaydı. Misafiri de ortada yoktu. Öfkeden deliye dönmüştü. Meseleyi anlamıştı. Bu işin sorumlusu olan dostunu bulacak ve bunun hesabını ona soracaktı. Derhal Abdullah'ın evine gitmek üzere yola çıktı. Aslında akıllı biri olan ancak şirkin hakikati görmesini engellediği bu şahıs, kızgın da olsa yolda düşünme fırsatı buldu. Tapındığı put kendisini parçalayan bir insana karşılık verememiş, bu saldırıyı önleyememişti. Demek ki onun kendine bile hayrı yoktu. Dostu haklıydı anlaşılan. İç dünyasında muhasebesini yaptı. Şüpheler birbirini takip etti. Yol boyunca kendini sorguladı. Evden ayrıldığında içinde bulunduğu öfkeli halinden eser yoktu şimdi. Sanki biraz evvel ateş püsküren o değildi, sakinleşmişti. Artık telkine bile hacet yoktu. Dostunun bu durumuna şahit olduğunda mutluluktan kabına sığmayan ve nihayet emeğinin karşılığını gören Abdullah'ın dudaklarından sevinçle şu sözler dökülmüştü. Dostum, bir gün mutlaka iman edeceğini biliyordum. Bugüne kadar arkadaşımdın, artık kardeşimsin. Ardından beraberce Allah Resulü'nün yanına gittiler. Getirilen kelime-i tevhidle birlikte yepyeni bir sayfa açıldı. Bu yeni mümin evine döndüğünde Müslüman olduğu haberini ve sevincini eşiyle paylaştı. Aslında daha önce imanla buluşan ancak kocasından çekindiği için Müslümanlığını gizleyen eşi, nicedir kocasının imana erebilmesi için dua ediyordu. Duaları kabul edilmişti artık. Medine'nin Hazreç kabilesine mensup olan bu tüccarın asıl adı Uveymir Amr bin Zeyd bin Kays'tır. Ancak o çok kıymetli bir şahsiyet olan büyük kızı Derda'dan dolayı bu künyeyi almış ve isminden ziyade Ebu Derda lakabıyla şöhret bulmuştur.
Hicretten iki yıl sonra İslam'la şereflenen Ebü'd-Derdâ, ailesi içinde en son Müslüman olan kişidir. Ayrıca Ensardan en son imana eren kişi olarak da nitelendirilmiştir. Uhud Savaşı'nda sergilediği cesaret ve kahramanlık sebebiyle Allah Resulü onu şu şekilde methetmiştir. Uveymir, Ebü'd-Derdâ, hafif teçhizatlı ne güzel bir süvaridir. İman etmesinin ardından şirkle heba ettiği yılları telafi için Suffe'ye dahil olan Ebü'd-Derdâ, zamanının çoğunu burada ilim öğrenerek geçirdi. Önceleri ticaretle meşgulken, Müslüman olduktan sonra hem ticareti hem de ibadeti bir arada yürütemediğini, bu yüzden de tercihini ilim ve ibadetten yana kullandığını şu ifadelerle dile getirmiştir. Bir kalpte iki sevda olmuyor. Ben size ticaret haramdır demiyorum. Lakin hem ticareti hem öğrenmeyi birlikte yürütemediğim için ben ilmi tercih ediyorum. Ebü'd-Derdâ yaptığı bu seçimle kendini ilim ve ibadete adadı. Artık boşa geçen yıllarını telafi etmeliydi. Nüzulüne şahit olamadığı ayetlerin hepsini kısa zamanda ezberledi. Bu çerçevede onun Kur'an'ın tamamını hıfzederek Hazreti Peygamber'e arz ettiği, okuduğu ifade edilmiştir. Böylece Ebü'd-Derdâ sahabe arasında mühim bir yer edindi. Ashab-ı kiram bu ilim ehlinin azmine gıptayla baktı. Onu hayranlıkla takip edenlerden biri olan Ebu Zer şu sözleri söylemiştir. Ey Ebü'd-Derdâ! Şu an ne yeryüzü senden daha alim birini üzerinde taşıyor, ne de gökyüzü senden daha alimini altında gölgelendiriyor. Alim, arif, hikmet sahibi ve mütefekkir nitelikleriyle sahabe içinde seçkin bir konumda bulunan Ebü'd-Derdâ hakkında Allah Resulü şu ifadelerde bulunmuştur. Ümmetimin en abidi, en muttakisi, en hakimi Ebu Derda'dır. Onun ibadete ne derece düşkün olduğunu şu ifadesinden anlayabiliriz. Üç şey olmasa bir gün bile yaşamayı istemezdim. Bunlar sıcak ve uzun günlerde Allah için oruç tutup susuz kalmak, gece ortasında Allah için secde etmek ve meyvelerin iyisi arandığı gibi sözlerin de iyisini arayan kimselerle sohbet etmektir. Öte yandan Ebü'd-Derdâ bu ilmi seviyeyi yakalama sürecinde bazı sorumluluklarını zaman zaman ihmal etmesinden dolayı Resulullah tarafından ikaz da edilmiştir. Bildikleriyle amel etmesi Ebu Derda'yı çok mümtaz bir şahsiyet kılmıştır. İlmiyle amil olmayı her şeyden önde tutup bunun ehemmiyetini birçok sözünde dile getirmiştir. Bunlardan biri şu şekildedir.
Kimin ilmi artarsa ağrısı sancısı da artar. Benim en korktuğum şey, kıyamet gününde bana ilim öğrendin mi diye sorulup evet dememden sonra öğrenmene rağmen neden gereğini yerine getirmedin şeklinde soru yöneltilmesidir. Bu yüzden faydasız ilimden, doymayan nefisten, kabul olunmayan duadan Allah'a sığınırım. Yine Ebü'd-Derdâ, ilim-amel münasebetinin önemini şu ifadeyle altını çizerek vurgulamıştır. Allah'ın kendisine öğrettiği halde öğrenmemiş kimseye bir defa, öğrenip de amel etmeyene ise yedi defa yazıklar olsun. Cübeyr bin Nüfeyr'in naklettiği şu olay, Ebu Derda'nın bu konudaki hassasiyetini açıkça göstermektedir. Buna göre Kıbrıs'ın fethi gerçekleştiğinde sefere bizzat iştirak eden Ebü'd-Derdâ bir köşeye çekilmiş ağlamaktadır. Merakla yanına yaklaşan Cübeyr, Allah Müslümanları aziz, kafirleri de zelil kılmışken, müminlere zafer bahşetmişken onun ne sebeple ağladığını sormuştur. Ebü'd-Derdâ gözyaşlarını silerken şu cevabı vermiştir. Ey Cübeyr! Bugün biz Allah'a kul olmayı terk eden bir topluluğun nasıl zelil bir duruma düştüğünü gördük. Yarın kulluğumuzu yerine getiremeyip de onların durumuna düşmekten korkarım. Bu bağlamda o, Peygamber Efendimiz'den işittiği şu duayı dilinden düşürmezdi. Allah'ım, senden senin sevgini ve seni sevenleri sevmeyi ve senin sevdiğine beni ulaştıracak amelleri dilerim. Ya Rabbi, senin sevgini nefsimden, ehli iyalimden ve serin sudan daha sevgili kıl. Son derece mütevazı bir hayat süren Ebü'd-Derdâ, hesabını veremeyeceği servete sahip olmaktan korkardı. Hazreti Ömer, hilafeti döneminde memurlarını teftiş etmek üzere Şam'a gittiğinde onun bu durumuna gözleriyle şahit olmuştur. Şam valisi başta olmak üzere şehrin bürokratlarının kapılarının kilitli olduğunu, ipekle döşeli odalarda ve konforlu bir yaşam sürdüklerini, buna rağmen şehrin kadısı olan Ebu Derda'nın kapısında kilit dahi bulunmadığını ve gelenin selamını alıp kim olduğunu sormadan içeri kabul ettiğini görmüştür. Ayrıca halife onu altında bir keçe parçası bulunan karanlık ve soğuk odasında, üzerinde kendisini soğuktan koruyamayan oldukça ince elbisesiyle gördüğü zaman duygulanmıştır. Şahit olduğu manzara karşısında Hazreti Ömer, "Ey Ebü'd-Derdâ, ben seni Medine'de hoş tutmadım mı? Buradaki halin nedir böyle?" diye sorduğunda Ebu Derda'nın Resul-i Ekrem'den naklettiği şu cevapla halife bir kez daha sarsılmıştır. Sizin dünyadan nasibiniz bir yolcunun azığı kadar olsun.
Hak hukuk konusunda ziyadesiyle titiz hareket eden Şam kadısı Ebü'd-Derdâ, bir hüküm verdikten sonra bile aldığı karardan emin olmak için davalıları geri çağırıp onları tekrar tekrar dinlerdi. Şam kadılığına tayin edilince onu tebrik etmek üzere ziyaretine gelenlere şunları söylemiştir. Beni kadılıktan dolayı mı kutluyorsunuz? Öyle bir uçurumun başına gelmiş bulunuyorum ki, orada meydana gelecek herhangi bir ayak kayması, Aden'e olan mesafeden daha büyüktür. Eğer insanlar kadılığın taşıdığı sorumluluğu bilmiş olsalardı, bu görevi istemedikleri için sırayla kadılık yaparlardı. Yine eğer insanlar ezanın faziletini bilmiş olsalardı, müezzinlik yapmak için sıraya girerlerdi. Samimi bir mümin örnekliğini gördüğümüz Ebü'd-Derdâ, zaman zaman Allah'ım kalbimin dağınıklığından sana sığınırım diye dua ederdi. Öğrencileri merak edip kalp dağınıklığının ne demek olduğunu ona sorduklarında, her vadide malım olsun düşüncesidir, her işte parmağım olsun arzusudur şeklinde aldıkları cevap, hepimize bir ders niteliğindedir. Eğer öldükten sonra neler göreceğinizi bilseydiniz, ne iştahla yemek yiyebilir, ne de kana kana bir şey içebilirdiniz. Dinlenmek için eve girmez, dağlara çıkıp dövüne dövüne halinize ağlardınız ve silkelenip meyvesi yenen bir ağaç olmayı arzu ederdiniz sözü de, onun ne kadar derin düşünceli olduğunun bir göstergesidir. Ebu Derda'nın dostluğa çok değer veren bir özelliği vardı. Onun sırf Allah için sevdiği üç yüz veya üç yüz altmış arkadaşından bahsedilir. Bu itibarla o, kıldığı her namazdan sonra secdeye giderek isim isim bu kimselere dua ederdi. Kendisine meseleyi soranlara bir defasında şöyle demişti. Hiç kimse yoktur ki kardeşine gıyabında dua etsin de Allah ona senin için de aynısı olsun diyen iki melek görevlendirmiş olmasın. Ben meleklerin bana dua etmesini hiç istemez miyim? Ebü'd-Derdâ, Hazreti Ebubekir döneminde gerçekleşen Yermük Savaşı'nda İslam tarihinin ilk ordu kadılığı görevini icra etti. Hazreti Ömer ve Hazreti Osman devirlerinde de bu vazifeyi yerine getirdi. Hazreti Ömer bir süre Medine'de kalan Ebu Derda'yı Şam'a vali tayin etmek istedi ancak bu ağır yükü nazikçe geri çeviren Ebü'd-Derdâ, Hazreti Ömer'in yoğun ısrarları neticesinde ise şu teklifte bulunmak zorunda kaldı. Beni yönetici olarak görevlendirme. Ancak ben Şam'a yine gideyim, insanlara ilim öğreteyim, Allah'ın kitabını ve Resulullah'ın sünnetini onlara anlatayım.
Sunulan öneriye sıcak bakan halife onu bu vazife için Şam'a gönderdi. Ebü'd-Derdâ Şam'a gittiğinde halkı son derece dünyevileşmiş gördü ve bu duruma oldukça üzüldü. Derhal mescide toplanmalarını istediği Şamlılara şu konuşmayı yaptı. Ey Şam halkı! Tüketemeyeceğiniz şeyleri biriktirmeye, içinde oturamayacağınız binalar inşa etmeye, ulaşamayacağınız emeller peşinde koşmaya utanmıyor musunuz? Sizden öncekiler de sürekli mal yığıyordu. Uzun hülyalar peşinde koşup sağlam bina inşa ediyorlardı. Ama ne oldu? Çok geçmeden helak edildiler. Besleye geldikleri emel ve ümitleri yok oldu. Sağlam binaları viraneye döndü. Bildiğiniz üzere Ad kavmi Aden'le Umman arasını mal ve evlatlarıyla doldurmuşlardı. Peki söyleyin bakalım, bugün içinizden kim onların mirasını benden iki dirheme satın almak ister? Ey mal sahipleri! Kendisine karşı sizinle bizim aramızda hiçbir farkın kalmayacağı gün gelmeden önce kendinizi mallarınızla serinletiniz. Ey insanlar! Sizi gaflete düşürecek nimetteki gizli şehvetten korkuyorum. Bu da tıka basa yiyip karnınızı doyurduğunuz halde ilim bakımından aç olduğunuz zamandır. En hayırlınız arkadaşına gel ölmeden önce oruç tutalım, en kötünüzse arkadaşına gel ölmeden önce yiyip içelim ve eğlenelim diyen kişidir. Bu sözleri işiten Şamlılar hıçkırıklara boğuldular. Ağlama sesleri mescidin dışından duyuluyordu. İşte bu etkileyici nasihati yaptığı günden itibaren Ebü'd-Derdâ halk arasında dolaşmaya başladı. Bulduğu her fırsatı değerlendirdi. Gelen soruları cevapladı, insanlara bilmediklerini öğretti ve tavsiyelerde bulundu. İlmi bakımdan birçok alanda adından söz ettiren Ebü'd-Derdâ'nın esasen en önemli özelliği mukri sıfatıyla icra etmiş olduğu Kur'an-ı Kerim öğreticiliğidir. Bu çerçevede Şam Mukri'yi namıyla şöhret buldu. O, Şam'dayken başlattığı ilmi seferberlik kapsamında her birinin başına bir öğretici görevlendirdiği onar kişilik gruplara ayırdığı öğrencilerini sabah namazlarının ardından okutmaya başlardı. Bu esnada kendisi mihrapta oturur ve oluşturulan ders halkaları arasında dolaşmak suretiyle çalışmaları takip ederdi. Beklediği seviyeyi yakalayan öğrencilerse kıraatini ona arz ederlerdi. Ebü'd-Derdâ'nın ders halkalarının sayısı bazı günler yüz altmışı yani bin altı yüz kişiyi bulurdu. Kur'an eğitim tarihinde bu eğitim yöntemini ilk defa onun başlattığı söylenebilir. Bu çerçevede Şam'daki tedris faaliyetlerinin semeresi olarak sayısız hafız yetiştirmiştir.
Peygamber Efendimizin ümmetin hakimi olarak tavsif ettiği Ebü'd-Derdâ'nın özellikle Şam'daki hayatı insanlara eğitim ve nasihatle dopdolu geçti. Kimi zaman namazın sonunda mescitte, kimi zaman bir namaz çıkışında Şam mescidinin merdivenlerinde, kimi zaman evinin kapısının önünde ya da bir sokak başında verdiği öğütler, halkın heyecanını ve ilme olan hevesini daima canlı tuttu. Ebü'd-Derdâ, bir hatasını gördüğü kimseye "kardeşim" diyerek hitap ederek tavsiyede bulunurdu. Bu hikmet sahibine göre insanlar konuşmayı nasıl öğreniyorlarsa, konuşmamayı yani susmayı da o şekilde öğrenmeliydi. Gerektiğinde susmak büyük bir ilimdi. İnsanı cennete veya cehenneme götüren dilinin söyledikleriydi. Her sözü paha biçilmez değerde olan Ebü'd-Derdâ bir mesele anlatırken, özellikle hadis-i şerifleri naklederken daima tebessüm ederdi. Bir gün eşi, insanların bu halini yadırgamalarından korktuğunu söyleyerek neden gülümsediğini sorduğunda şu cevabı almıştır. Allah Resulü de konuşurken tebessüm ederdi. Ebü'd-Derdâ'nın Müslümanın ilmi konuda tavrının nasıl olması gerektiğini gösteren şu tavsiyeleri oldukça anlamlıdır. Müslümanın kendi evi, camiden sonra en güzel ibadet yeridir. Kişi kendi evinde diline, namusuna ve gözüne sahip olur. Sakın ola sokaklarda, yol kenarlarında oturmayınız. Oralar sizi meşgul eder, gözünüzü ve zihninizi kirletir. İlim öğreniniz. Eğer öğrenemeyecekseniz, ilim adamlarını seviniz. Eğer sevemeyecekseniz, bari onlardan nefret etmeyiniz. Ebü'd-Derdâ bunu dedikten sonra Resul-i Ekrem'in şu hadisini aktarmıştır. Ya öğreten olunuz, ya öğrenen olunuz, ya dinleyen olunuz. Sakın dördüncüsü olmayınız. Yoksa helak olursunuz. Ebü'd-Derdâ'nın nasihat verdiği muhatap kitle öğrencileriyle sınırlı kalmamıştır. Çok yakın dostu Selman-ı Farisi'ye yazdığı mektuplarda da onun kıymetli öğütlerini görmek mümkündür. Bu mektupların birinde dünyanın ve malının geçiciliğini ifade eden şu tavsiyeleri gayet manidardır. Ey kardeşim! Sakın şükrünü eda edemeyeceğin dünya mallarını yığayım deme. Zira ben Resulullah'tan bu konuda şunları işittim. Dünyada mal ve servet sahibi olup da Allah'a itaat eden kimse, kıyamet gününde malları önünde olduğu halde gelir. Sırattan geçtiği esnada köprünün her esneyişinde dünyadaki malı ona yürü ve korkma çünkü sen üzerine gerekeni eda ettin der.
Dünyada Allah'a itaat etmeyen mal sahipleri ise malları omuzlarında olduğu halde gelirler. Üzerinden geçtikleri sırada sıratın her sarsılışında malı ona, dünyadayken Allah'ın benim hakkımda sana yüklediği sorumluluğu yerine getirmediğin için vay başına geleceklere der. Ey kardeşim, sakın Allah Resulü'nün arkadaşıyım diye de aldanma. Zira biz ondan sonra nice yıldır yaşıyoruz ve bu arada neler yaptığımızı da en iyi Allah bilir. İlim ahlakını kendisinde bütün yönleriyle gördüğümüz Ebü'd-Derdâ, Hazreti Peygamber'den yüz yetmiş dokuz hadisi şerif rivayet etmiştir. Onun hadisi şerif aktarmadaki hassasiyeti de dikkat çekecek niteliktedir. Uzak diyarlardan peygamber buyruklarını öğrenmek üzere yanına gelen ilim ehline, rivayeti naklettikten sonra hatayla ilave ya da eksiklik yapılması ihtimaline karşı hadis bunun gibidir veya buna benzer şekildedir cümlesiyle şerh düşerek ilmi tavrını göstermiştir. Onun ilim erbabı olması münasebetiyle Resulullah'tan ilme dair naklettiği hadis-i şeriflerden birisi şöyledir. Bir insan ilim elde etmek üzere yola çıkarsa Allah ona cennete giden bir yol açar. Melekler ilim peşinde koşanlardan hoşnut oldukları için kanatlarını onun ayakları altına sererler. İlim sahipleri için yerdekiler ve göktekiler, hatta sudaki balıklar bile onların bağışlanması için Allah'a yalvarırlar. Bir alimin sadece ibadet eden bir kimseye üstünlüğü, on dördüncü gecesinde ayın diğer yıldızlara üstünlüğü gibidir. Alimler peygamberlerin varisleridir. Peygamberler altın ve gümüş değil, sadece ilmi miras bırakmışlardır. İşte bu ilim mirasına konan kimsenin kısmeti çok büyük demektir. Tıp ilmine de vakıf olması itibarıyla hastalığa iyi gelecek ilaçları yaparak Şam'da hastaları tedavi eden hayırsever, cömert, kırgınlıkları yatıştıran, ara bulan, mütebessim, kimseyi incitmediği gibi kimseden de incinmeyen Ebü'd-Derdâ, Hicri otuz iki, miladi altı yüz elli iki yılında hastalanıp Şam'da ruhunu teslim etti.